İzlemiş olduğunuz videoda aracımızın sol alt takımlarından ses gelmektedir. Ve biz bunu arkadaşlar bu seferki videomda nereden geldiğini sizlerle videomda paylaşacağım. Bu sesler geldikten sonra ben aracımı tamirciye götürdüm. Liftten havaya kaldırdılar ve alt takımlardan sesler geldiğini söylediler ama tam bir sonuç alamadım. Çünkü ses bir parçadan geliyordu. Acaba salıncaklardan mı yoksa zerotlardan mı? Bunu şimdi aracımı havaya kaldıracağız ve kendim yöntemlerimle göreceğiz. Orada lifte kaldırdılar ama işte aracımızı çalıştırmadılar. Tekerinden hani ses nereden geliyor tam bilinmediği için ben bu tür videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi biz kendimiz burada aracımızı kiriko yardımıyla kaldıracağız ve motoru çalıştırıp tekerlerin dön, havada boştayken dönecek ve aracımızın nereden geldiğini sesini anlayacağız. Şimdi arkadaşlar bir de e, kanalıma abone olan birinci kişiye bir tane hediyem var. Hediyem çakmaklık su ısıtıcısı. Birinci aboneme bunu hediye edeceğim. Kanalıma dokuz yüz doksan dokuz abone olan ve orada bir abone daha olup kanalımın video kısmına yorum yazan birinci kişiye çakmaklığı göndereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, kes. Evet arkadaşlar, e, aracımızı kiriko yardımıyla havaya kaldırdık. Şöyle, size şöyle göstereyim. Evet, yoldaki kilit taşlardan kullandım. Havaya kaldırdım. E, tekerden ses geliyor demiştim. Aracımızın tekeri bu. Şimdi arkadaşlar bir önce bir elimle bir kontrol edeyim. Bakalım neresinde ne var, şimdi anlayacağız. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar e, videoda şey tamirciye götürdüğümde lifte kaldırmışlardı. Ve demişlerdi ki alt takımda sorun var. Ama ben diyorum ki zerotlarını değiştirmiştim. O yüzden hani alt takımlarda sorun olduğunu düşünmüyorum. Hemen bozulacak bir şey değil zaten bu. Şimdi arkadaşlar e, aracımız park konumunda ve tekerimiz sağlam bir şekilde. Şimdi tekerimizin görmüş olduğunuz gibi tekerde bir oynama var. Allah Allah. Bu ne ya?
Anam. Abi bu ne? Allah Allah. Bijonlar gevşemiş. Arkadaşlar alt takımlarda sorun yokmuş. Vallahi şansa bak. Bijonlar gevşemiş. Elimizle bile gevşetebildik. Arkadaşlar alt takımlarda sorun yokmuş. Ve bunu tamirci bulamadı, ben buldum. Oh be. Elimle gevşiyor. Böyle bir şey olamaz. Bakın teker sağ sol yapıyor. Görebildiniz mi arkadaşlar? Alt takımlarda sorun yokmuş. Tekerdeymiş. Şimdi biz bunu sıkalım. Bakalım yola çıkalım nasıl bir şey olacak. Hep birlikte görelim. Oh be, vallahi alt takımlara boşu boşuna bedavadan para verecektik ya. Tamam, şimdi biraz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hani kendi sorunumu kendim çözdüm. Ya en azından yanlış anlamayın da tamircilere götürüyorum. Yani doğru bir sonucu veremiyorlar. O yüzden kendi yöntemlerinizden tam emin olamazsanız siz de bu tür fikirlerle kendi aracınızın acaba sorunu neredeyse onu kendiniz çözebilirsiniz. Bakın ben çözdüm. Gördüğünüz gibi. Alt takım değiştirmek zorunda kalacaktım ya. yedi yüz bir milyar masraf edecektim. Hiç boştan yere. Yok işte alt takımı, yok salıncak beşik fişeğinde, yok zehir otunu değiştir. Halbuki öyle bir sorun yokmuş yani. Ben bunları zaten değiştirdim. O yüzden arkadaşlar aracınızı kendiniz tanıyın ve bilmeyen arkadaşlarınız falan varsa videolarımı paylaşıp önerebilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde deneyeceğim ve yola çıkacağız. Videomuzda bakalım çekim yapacağız. Acaba doğru mu değil mi hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben bunu yavaştan sıkıyorum. Birazcık sıkıyorum. İndireceğiz. Sonra güçlü bir şekilde sıkacağım. Siz de aracınızın bijonlarını kontrol edin. Gevşek mi değil mi? Yolda biliyorsunuz ki gevşeyebiliyor. Tamam. Yavaş yavaş bunu da indirelim. Şimdi arkadaşlar e, gevşeyen somunları sıktık tekerimizin. Görmüş olduğunuz gibi tekerdeymiş sorun. Yani alt takımlarda değilmiş. Ya bu çok kızgınım. Yani şu anda bedavadan ben alt takım sipariş verecektim. Neyse kızmıyorum. Yani olabilir. Tanımıyorlar sonuçta bu arabayı ama bunlara baksalar daha iyiymiş. Şimdi arkadaşlar bir de yola çıkalım bakalım gerçekten e, oradan mı değil mi? Şimdi anlarız. Ses geliyordu zaten. Yani hafif yürümede bile ses geliyordu. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Evet, gazdan ayağımı çektim. Ve ses yok. Allah Allah. Yani motor yüke vurduğumuzda da ses geliyordu. Ve gazdan ayağımızı çektiğimizde de ses geliyordu. Şu an gazdan ayağımı çektim arkadaşlar. Sıfır ses. Yani bijonların olduğu yerdenmiş. Alt takımlarda sorun yokmuş. Gerçekten şu an çok mutluyum. Hani bedavadan param gidecekti. Arkadaşlar sizin de böyle başınıza sorunlar gelirse yola çıkmadan arada bir tekerlerinizin bijonlarını bir kontrol edin. Şuradan ses geliyor, buradan ses geliyor derseniz bunları bir kontrol edin. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Yepyeni videolardan tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.